Mahmut Övür. Yolsuzluk operasyonlarının arkasında ne var? Son dönemde nereye gitseniz üst üste yapılan yolsuzluk operasyonları konuşuluyor. İlginç olansa muhalefet cephesinin bu olup bitenleri şaşkınlıkla izlemeleri. Çünkü onlara göre en başta Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyon kurduğu yolsuzluk sistemi nedeniyle değil siyaseten yapıldı. Sıkılmasalar aynı şeyi suçüstü euro'larla yakalananlar ya da zulalarından kilolarca altın çıkanlar için de söyleyecekler. Muhalefette böyle bir düşünce hakim olduğu için son dönemde Merkez Bankası'na kadar uzanan, kapalı çarşıyı, medyayı ve savunma sanayi şirketlerini kapsama alanına alan yolsuzluk operasyonları karşısında büyük bir şaşkınlık yaşanıyor. Tablo giderek büyüyor. Sadece son birkaç ayda yapılan operasyonlara bakın. Hepsinin altında da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı imzası var. İBB'deki İmamoğlu Suç Örgütü operasyonu, borsadaki Investco ve Verusa Holding operasyonu, Asan Grup Askeri Casusluk Operasyonu, Can Holding Operasyonu, İstanbul Altın Rafinerisi Operasyonu, Kapalı Çarşı Döviz Büroları Operasyonu, Eski Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Operasyonu ve unutuldu sanılan Paramount Otel Operasyonu. Temiz Eller Operasyonu. Bu operasyonların hepsi mi CHP'nin veya siyasi aktörlerinin önünü kesmeyle ilgili? Öyle olmadığını en iyi CHP'li siyasi aktörler biliyor. Ama bazı operasyonlar doğal olarak siyasilere de uzanacak ve uzanabilir. Hangi partiden kimlere uzanacağı bilinmez. Ama bilinenler de var. Alın İmamoğlu döviz büroları ilişkisini. Önce medyaya düşen haberi hatırlayalım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Terörizmin Finansmanının Önlenmesi ve Aklama Suçu Soruşturma Bürosu tarafından yapılan soruşturmada, şebekenin kara parayı akladığı ve yurt dışına gönderdiği gerekçesiyle İstanbul Laleli'deki 4 döviz bürosuna operasyon yapıldı. Bürolara ait 9 çelik kasalarda 52 milyon euro, 47 milyon dolar, 46 milyon Türk lirası, 44 kilogram altın ve 155 kilogram gümüş bulundu. Peki bu döviz bürolarının İmamoğlu'yla ilişkisi ne? Şimdi gelin 6 Kasım 2023'e gidelim ve CHP'nin daha sonra şaibeli kurultay olarak nitelenen 38. kurultayından bir gün sonra gazeteci Tolga Erdoğan'ın yazdıklarına bakalım. Gazeteci Erdoğan, kurultay bittikten hemen sonra 6 Kasım'da 4 adet VIP Uber aracıyla 5 Kasım Pazar günü Laleli'de açtırılan Taç Döviz, Ats Gold, Karadeniz Döviz ve Servet Döviz bürolarından 50 milyon dolar taşındığını yazmış ve şu soruyu sormuştu.
Bu iddiayı yalanlayacak varsa Laleli Orducat, 5 Kasım tarihli MOBESE kameralarını izlemeye davet ediyorum. Savcılık o kameraları izleyerek mi operasyon noktasına ulaştı yoksa kara paranın izini sürerek mi operasyonu başlattı bilemem. Ama 2 yıl sonra aynı döviz bürolarına operasyon yapılması en azından siyaset para ilişkisine açıklık getirileceğinin işareti. Birileri bu operasyonları iktidar içi kavgaya ya da siyasi ön kesmeye bağlasa da esas amacın ne olduğunu çok değil 3 ay önce 10 Temmuz'da yazmıştım. Bugün yapılan yolsuzluklarla mücadele aslında bir temiz eller operasyonu. Bu da terörsüz Türkiye sürecinin tamamlayıcısı. Ayrıca Türkiye sadece bölgesel değil küresel siyasetin etkili bir aktörü oldu. Başta Gazze olmak üzere Orta Doğu'da, Afrika'da, Asya'da, Kafkasya ve Balkanlar'da siyaset üreten, sözü dinlenen güçlü bir ülke. İşin bir de ekonomi ve demokrasi boyutu var ve Türkiye, OECD ve uluslararası kuruluşlarla ilişkisinde şeffaflığı öne çıkarmak ve hukuk eksikliğini gidermek istiyor. Olup bitenlere ve operasyonlara bu gözle bakmakta yarar var. Tüketiyorum, öyleyse varım. Samimiyetle çevre hassasiyeti taşıyanların, çığırtkanlık yapmadan gerçekten doğaya sahip çıkmak isteyenlerin, dönüp Başkan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın öncülüğünü yaptığı Sıfır Atık Hareketi'ne bakması gerekiyor. İçinden geçtiğimiz küresel çağda devletlerin yan çizdiği çevre meselesinde inanılmaz işlere imza atıyor. Çok değil, sadece 8 yıl içinde Türkiye'den yola çıkan bu hareket, Birleşmiş Milletler'in 30 Mart'ı Sıfır Atık Günü ilan etmesiyle küresel bir harekete dönüştü. Bu gerçeği dün İstanbul'da Sıfır Atık Vakfı öncülüğünde düzenlenen İnsan, Mekan, Dönüşüm temalı Sıfır Atık Forumu'nda bir kez daha gördük. Şu tabloya bakın. 3 gün sürecek foruma 104 farklı ülke, 118 uluslararası partner kuruluş, belediye başkanları, büyükelçiler, Birleşmiş Milletler, dünyanın dört bir yanından gelen liderler, uzmanlar, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, aktivistler ve karar vericiler katılıyor. Forumda başta Sıfır Atık Vakfı Onursal Başkanı Emine Erdoğan, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Sıfır Atık Vakfı Başkanı Samet Ağırbaş ve birçok yabancı bakan ve yönetici de konuşma yaptı. Yapay mutluluklar dünyası. Konuşması merakla beklenen isimse Emine Erdoğan'dı. Erdoğan, bugün insanlığın geleceği için önemli bir buluşmaya ev sahipliği yapıyoruz dedikten sonra çarpıcı bir durum tespiti yaptı. İnsanlık geride bıraktığı atıklarla yeryüzüne çöpten dağlar, okyanuslara plastikten adalar yükledi. Kendi eliyle sahte ihtiyaçlardan ve yapay mutluluklardan örülü bir dünya kurdu.
Düşünüyorum, öyleyse varım noktasından, tüketiyorum, öyleyse varım noktasına savruldu. O savrulmanın nereden kaynaklandığını da şöyle açıkladı. Bir dilim ekmeğin bugün dünyada gıdaya erişimi olmayan 150 milyon çocuğun hayali olduğunu hatırlasaydık, artan yemeklerimizi bu kadar kolay çöpe atabilir miydik? Denizlerde biriken plastiklerin balıkların bedenine, oradan da soframıza döndüğünü bilseydik, kullandığımız pet şişeyi doğaya bırakabilir miydik? Küçücük sandığımız sigara izmaritlerinden çözünen toksik madde ve kimyasalların çevrenin ilk 3 kirleticisinden biri olduğunu ve metrekareye 116 izmarit düştüğünü bilseydik, izmaritlerimizi yere atabilir miydik? Gazze'deki savaşa ve İsrail yıkımına da değinen Erdoğan, savaşlar durmadıkça tabiatın yaralarını asla saramayız, nesiller arası adaleti sağlayamayız diyor ve bir çağrı yapıyordu. Meşhur yazarlarımızdan Yaşar Kemal'in dediği gibi, yaşam umutsuzluktan umut üretmektir. İnsan umutsuzluktan üreterek bugüne kadar gelmiştir. Bizler bugün umutsuzluğun değil, bir dönüşümün eşiğindeyiz. Sıfır atık, umut ürettiğimiz yepyeni bir dönemin adıdır. Ben mi kurtaracağım bu dünyayı demeden, insanlığın iyiliği için elinden geleni yapan gönüllülere, duyarlı insanlara ihtiyacımız var. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum ise o dönüşümü gerçekleştirecek bilincin oluştuğunu ve 7 kıtada karşılık bulduğunu söyledi. Dünyaya bıraktığımız her şey er ya da geç bize geri dönüyor. Bu döngü doğada milyonlarca yıldır sürüyor. Hepimiz doğanın dilini yeniden öğrenmemiz gerekiyor. Biz buna öze dönüş diyoruz. Bu vizyonla saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde Sıfır Atık Hareketi'yle dünyada bir çığır açtık. 2017'de başlayan bu yolculuk bugün 7 kıtada iz bırakan bir dünya markası haline geldi. Bu hareketle sadece atığı azaltmıyoruz, ortak evimiz dünyamızı korumak için küresel bir bilinç oluşturuyoruz. Konuşmaları dinlerken ara ara dönüp salondaki katılımcılara baktım. Dünyanın dört bir yanından gelen gönüllüler farklı renkleriyle oradaydı ve birincilik de kadınlardaydı. Mahmut Övür.